Şu anda Ankara'da bulunmamızın sebebi Türkmenistan'da yatan mahkumlar, 49 tane Türk'ün yakınları olarak Ankara'ya gelmiş bulunmaktayız. Sesimizi yüksek mertebedeki insanlara duyurabilmek için, yani Sayın Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, diğer devlet yetkililerine duyurabilmek için buraya geldik arkadaşlarla. Kiminin eşi, kiminin çocuğu, kiminin babası veya benim babam. Bu insanlar orada çok mağdur durumdalar. Hiçbir şekilde kendileriyle irtibat kuramıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu konuya Allah rızası için el atmasını, buradaki insanların mağduriyetini gidermesini illaki gideriyor biliyoruz, uğraşıyorlar ama bunu bize hissettirmesini istiyoruz. Yani sesimizi duysunlar Sayın Cumhurbaşkanımız. Buradaki insanlar Türkiye'nin çoğu yerlerinden, Türkiye bizim cennet vatanımız, her taraftan gelen insanlar. Biz her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin yanındayız ve öyle de kalacağız inşallah. Yani bizim sesimizi duysunlar, bu insanların mağduriyetini gidersinler. Temennimiz budur. Gerekli mercilere başvurular yaptık. Lütfen oradaki insanları artık Türkmenistan zulmünden değil de yani oradaki sağlık açısından, yaşam açısından eğer ki cezalar da varsa Türkiye'ye iade ve nakil
Yaşamak.
Nakledilmelerini istiyoruz.
sürecini başlatmalarını istiyoruz. İlla ki insan beşer şaşar, insanların hatası da olabilir.
7 senedir.
7 yıl alanlar var, 22 yıl alanlar var, 23 yıl alanlar var.
23 yıl.
6 yıl yatıp da ailesiyle telefonla konuşamayan, bırak mektubu veya mektubu, yani bunları çocukların sesini duyamayan, torunların sesini
200 grama yakın.